Yozgat'ta Yozgat Belediyesi Bozokspor Ankara TKİ maçıyla karşınızdayız. Bölgesel Amatör Lig 6. Grup 11. hafta mücadelesi. Yozgat Belediyesi Bozokspor Ankara TKİ maçı başladı değerli izleyiciler. Sol tarafa doğru bir pas. Orada topla buluşan Fatih. Savunmanın arkasına doğru Cengiz hareketlendi. Devrim karşılıyor. İsmail top onda kaldı. Semih kontrol etti. Sağında İsmail var. Baktı içeri, İsmail yaptı ortasını. Seken top arka direkte. Enes kontrol edebilecek mi? Etti. Destek veren Burak Emre. Baktı içeri, yaptı ortasını. Sergen'den seken top uzaklaştırılıyor. Baskı var Bozokspor'dan Ercan. Çağatay uzaklaştırıyor. Muhammed vardı. Ferhat şimdi kullandı tacı. Devrim seken top Burak Emre uzaklaştırıyor. Seken top Ercan'ın önünde kaldı. Onun vuruşu yandan dışarı gitti. İçerisi kalabalık. Arkaya doğru gelen top. Bir kafa Süleyman'da kaldı. Ortasını arka direğe doğru giden top Meriç. Oyunda kaldı top. Ya Fatih şimdi Şevket. Topla ilerliyor Şevket. Oyun devam ediyor Soner. Bıraktığı yerde Semih var. Semih'ten Ercan'a. Sol tarafta bir boşluk. Ercan topuk pası. Ancak Soner'in uzağında kaldı. Muhammed geriye doğru. 6. grup 11. hafta mücadelesinde Yozgat Belediyesi Bozokspor 0, Ankara TKİ 0. Ve ikinci devre başladı değerli izleyiciler. Bozokspor başlıyor ikinci devreye. Sağ tarafa doğru gönderilen uzun topta taç Ankara TKİ kullanacak. İsmail tekrar taca gönderdi topu kafayla. Şimdi işaret verildi. Mikail köşe vuruşunu kullandı. Abdülkadir vuruyor kafayı. Gökhan kontrol etti. Döndü sağ tarafta, sol tarafta Muhammed var. Muhammed ceza alanına girdi. Muhammed yaptı ortasını. Seken top, bir vuruş ve gol. Cengiz atıyor. Ankara TKİ 1-0 öne geçti. Bozokspor karşısında. Uzaklaştıran Çağatay, Meriç yerde kaldı. Serbest vuruş. Bozokspor kullanacak.
Sağ tarafa doğru gönderilen top Muhammed. Kontrol edemiyor. Sergen. Timurcan. Ercan sol iç boşlukta aldı. Maçın başından bu yana ilk kez savunmadan topu çıkarmak için geldi Ercan. Taç atışı Bozokspor'un. Abdülkadir var boşlukta. Onunla oynuyor Abdülkadir. Topla çıkıyor Bozokspor'da. İsmail kontrol etti. Gönderdiği yerde Semih var. Semih. Döndü topla. Soner şık bıraktı. Timurcan. Sol tarafa doğru. Burak Emre. Baktı içeri. Sert gönderdi. Seken top Semih vurdu. Soner ve gol! Seken topta Soner vurdu. Bozokspor beraberliği yakaladı. Soner Ergençay. Bozokspor 1-1'lik eşitliği yakalıyor. Gol yedikten 5 dakika sonra tekrar beraberliği yakaladı. Soner Ergençay'la Bozokspor. Gol 20 numaralı formasıyla Soner Ergençay Bozokspor 1-1'lik eşitliği yakalıyor. Enes bıraktığı yerde Ercan var. Ercan. Enes'in baskısı var. Çağatay uzaklaştırdı. Muhammed. Oyun devam ediyor. Bir offside beklentisi vardı Bozokspor'da. Savunmanın arkasına doğru gönderilen top. Kale vuruşu Bozokspor kullanacak. İhsan'a doğru gönderilen top. Fatih orada. İhsan'ın önünde kaldı top. İhsan rakibinden sıyrılamıyor. Berkay uzaklaştırılan top. İsmail. Şimdi Soner döndü topla. Soner baktı kaleye. Soner'in vuruşu ve top ağlarda. Mükemmel bir gol. Soner Ergençay. Mükemmel bir gol. Soner attı. Müthiş vurdu topa. Müthiş. Jeneriklik bir gol Soner'den. Soner Ergençay. Bozokspor 2-1 öne geçiyor değerli izleyiciler. Enes. Taca gitti top. Öyle bir gol attı ki Soner. Ortalık karıştı bildiğiniz. Değerli izleyiciler, şimdi Ferhat Devrim bıraktığı yerde Meriç var. Çok sakin Meriç. TK'yı kullanacak taç atışını.
Eren kafayla sektiriyor arkaya. Devrim. Ertan onun vuruşu üstten out'a. Gökhan şimdi Ertan. Tekrar Gökhan. Gökhan sıyrıldı rakiplerinden, yaptı içeri ortasını. Kafa vuruşu top ağlarda. Ancak offside bayrağı kalkıyor. Gol geçerli değil. Sol tarafa doğru Fatih. Kafayla içeri Muhammed. Seken top, ters bir vuruş. Top ağlarda. TKİ beraberliği yakaladı. Fatih'in içeri çevirdiği topta Osman kendi ağlarına gönderiyor topu. Mücadelede 2-2'lik eşitlik var değerli izleyiciler. Ankara TKİ 2-2'yi buldu. Dakikalar 88'i gösterirken Muhammed topla birlikte ilerliyor. İçeri doğru çevirdi. Gökhan'ın vuruşu top ağlarda. Ankara TKİ 3. golü buluyor değerli izleyiciler. Ankara TKİ 3, Bozokspor 2. 2 dakikada yenilen 2 golle Ankara TKİ öne geçti değerli izleyiciler. Kadir seken top ceza sahasında karambol uzaklaştırıyor. Devrim sol tarafta Burak var. Burak çekti topu. Ertan giriyor araya TKİ'de. Öne doğru gönderilen top şimdi tekrar Ertan'ın önünde kaldı Ertan. Eren gidiyor ceza sahası içerisine Timurcan seken top. Köşe vuruşu TKİ kullanacak. Devrim bıraktı geriye Timurcan. Şimdi gönderdi topu. Abdülkadir kafa vuruşu üstten dışarı. Abdülkadir çok yaklaştı gole Bozokspor. Beraberliğe çok yaklaştı Abdülkadir'in vuruşu üstten dışarı gitti. Süleyman ağır adımlarla geldi. Kale vuruşunu kullanacak Ankara TKİ'de. Süleyman kullandı kale vuruşunu. Doğrudan taca gidiyor. İsmail. Orada TKİ'li oyuncular girdi şimdi Burak Emre. Ve mücadele sona eriyor değerli izleyiciler. Ankara TKİ 3, Yozgat Belediyesi Bozokspor 2.